Issız ve hala vahşi kalmış bu doğa köşesine çok güzel yakıştı. Fener 30 yüzyıl süreyle her gece kışta ve fırtınada denizcileri kayalıklardan kurtarmak için mücadele vermişti. İşini uydulara kaptırmış olan bu tarihi abide şimdi garsoniyer mi olacaktı?
İyi akşamlar.
Geldi gene gece bekçisi.
Varma çocuğun üstüne.
Balığa da gitmiymiş canım. Bari aşağıdaki çay fabrikasına gitsin. Gece bekçisi ederler.
Ben tekneyi satıyorum. Niyazi'ye de hakkını vereceğim.
Baba, akıllara bak, akıllara. Olan kankan Niyazi sevduğun kızın her gün elinden tutuyor. Sen de kankana vermeyi düşündüğün teknenin git halatından tut. Hak değil, hukuk değil. Salakana.
Ne yapacak çocuk? Verecek tabii hakkını. O iş başka, bu iş başka.
Sokma akıl yedi adım gider. Ne yapacaksın o tekneyi sattıktan sonra?
Evelallah buluruz bir şey baba.
O tekne satılmayacak. Gerekirse hakkı neyse veririz. Kapandı konu. Tamam.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.